Arkadaşlar merhabalar. Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, güzel bir gün geçirmişsinizdir. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş canlı yayına bağlandık mı? Birileri gelsin, bir mesaj atsın bana, bir göreyim. Aklımdaki kişiyle iletişim olacak mı? Kalbimdeki kişi, aklımdaki kişi. Ben aklımdaki kişi olarak yazıyorum arkadaşlar. Sizler yavaş yavaş gelin. Ben de bu arada tütsümü hazırlayayım. Mumlarımı yakayım. Ve başlayalım. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin, hoş geldin. İyi geceler hepinize. Nasılsınız? Evet. Şöyle mumumuzu da yakalım arkadaşlar. Evet, yayındayız arkadaşlar. Sesle alakalı bir sıkıntı var mıdır acaba? Sorarsam söyler misiniz? İyi değilim yazmışsınız. İyi olun lütfen. Şöyle tütünümüzü de söndürelim. Oh, şifa olsun sizlere bu güzel tütünün güzel dumanıyla. Evet arkadaşlar, öncelikle birkaç tane duyuru yaptıktan sonra aklımdaki kişiyle bir iletişim olacak mı? Onunla ilgili bir tarot yorumu yapacağız. Sizler de yavaş yavaş gelin arkadaşlar. Niyet alın, sevgiyle bu güzel küçük kanala desteklerinizi esirgemeden tabii ki arkadaşlar. Mottomuz neydi? Kanalımıza abone oluyorsunuz, sonra dinliyorsunuz. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar dinlemeyin. Dinlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bizim mottomuz bu. Öncelikle arkadaşlar çekilişimiz var biliyorsunuz. Çekilişe katılmak için bundan önceki videolarımın altına da yazabilirsiniz. Bu video yayınlandıktan sonra, canlı yayın bittikten sonra kaydediliyor zaten. O zaman videonun altına çekilişe katılmak istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Instagram adresimizi de takip edin ki oradan zaten iletişim sağlayacağım. Bunu da buradan söyleyeyim. Alma verme dengesinde kalalım arkadaşlar. Tüm beğenileriniz beni çok mutlu ediyor. Tüm güzel yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Olumlu enerji yaydıkça arkadaşlar, güzel enerjiler yaydıkça güzel enerjiler bizi buluyor. Bunu da unutmayın. Kolektif adına arkadaşlar her zaman bir kart çekiyorum. Bugün de Melek kartlarından çekmek istedim. Ve melekler bize dedi ki inan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Lütfen inanın dedi. Kolektif adına inancınızı yitirmeyin arkadaşlar. Mucizeler kapıda. Her zaman da öyle. Sizler inanmaya devam ettikçe ve evrene olumlu enerji gönderdikçe arkadaşlar her şeyin ama her şeyin karşılığını alacağınızı unutmayın. Ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ben kartımı oluşturacağım. Destelerimi oluşturacağım. Deste seç değil, kolektif adına zamansız zamana bu video karşınıza ne zaman çıkarsa sizler için o zaman geçerli olacak. Tabii nasıl geçerli olacak? Kanalımıza abone değilseniz olmayacak arkadaşlar. Benim mottom bu. Enerjim bu yönde çalışıyor. Onu da söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişinin enerjisine bakacağız arkadaşlar önce. Sonrasında da bu enerjilerde bir değişiklik olmuş mu? Enerjiler gün be gün değişiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Dünkü açılımla bu açılım arasında dağlar kadar fark olabiliyor bazen. Çünkü enerjiler anlık değişebiliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Zaten tarot zaman göstermiyor. Bunu da söylemek istiyorum ayrıyeten. Sizlerle konuşurken diğer destelerimi çantadan çıkartıyorum. Dünkü canlı yayında çantamda bana gerekli olacak tüm kartları çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Evet, meleklerden mesajları da alalım. Şöyle yavaş yavaş sizler de arkadaşlar enerjinizi bana gönderin. Niyet alın. Bu niyeti açın. Ve söylediğim, biraz önce söylediklerimi uyguladıktan sonra zaten açılımı dinleyebilirsiniz şimdiden. Teşekkür ediyorum. Yeni aboneler için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Siz var olduğunuz sürece ben de var olmaya devam edeceğim. Ve gerçekten çok teşekkür ediyorum her zamanki gibi. Ben yavaş yavaş başlarken arkadaşlar önce enerjileri çekeceğim. Sonrasında aklınızdaki kişiyle yakın bir vadede iletişim olur mu? Onların kartlarını çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlhamı tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişiyle bir iletişim olacak mı? Onun sorusunu soruyoruz. Hadi bakalım. Aklımdaki kişiyle yakın bir gelecekte bir iletişim olur mu? Aklımdaki kişiyle yakın bir gelecekte bir iletişim olur mu? Aklımdaki kişiyle yakın bir vadede bir iletişim olur mu?
Kartlara soruyoruz. Evet, hadi bakalım. Enerjilerine bakalım. Önce bakalım neler var enerjilerde. Ya takdir enerjisi yeniden devam ediyor arkadaşlar. Bir kere sizlere karşı olan enerjisi çok yüksek. Bolluk bereket zaten var. Arkadaşlar yakın bir vadede şimdilerde aklınızdaki kişinin size karşı olan duyguları çiçeklenmiş arkadaşlar. Çünkü belli ki arkadaşlar etrafınıza ışık saçan ve gerçekten bir ortama girdiğinde sizlerin çok fazla dikkat çekici olduğunuzu ve pırıl pırıl parladığınızı, doğru bir insan olduğunuzu, sevgiyle sizi andığını söyler niteliğinde geliyor arkadaşlar. Sizlere karşı olan arzu, tutku tekrardan alevlenmiş arkadaşlar. Belli ki burada takdir enerjisi de var burada. Sizlerin tavır, davranış ve hareketlerinizi çok fazla takdir eden, gerçekten arzu ve tutku olarak sizleri çok özleyen. Hani ben arzu dediğim dakikada arkadaşlar sadece cinsellik olarak algılamayın bunu. Her anlamda arzusu, duygusu ve gerçekten size karşı olan enerjisi artmış durumda. Enerji kartları bana diyor ki çiçeklendi, bolluk bereket içerisinde. Sizler aslında zaten bu kişinin genel itibariyle takdir, o kişi tarafından takdir gördüğünüzü, bunu size yansıtması da enerjisi olarak sizi gerçekten çok ama çok özlediği ve gerçekten ay tanrıçası gibi parlıyorsunuz arkadaşlar. Yani insanların hayatına ışık saçıyorsunuz diyebilirim ben burada. Peki bir iletişim olur mu? Bir iletişim olur mu? Aziz çıktı burada arkadaşlar. Dünya çıktı. İki arada bir derede kaldı çıktı. Merkezde araba kartı. Evet arkadaşlar burada bir iletişim var. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, etraf tarafından sevilen ve gerçekten hani evrensel kuralları olan ya da çevresel faktörlerle alakalı gerçekten hani o ne der, bu ne der kıvamında olan, yani koşulların ya da toplumun çoğunluğunun benimsediği, doğru olarak görünen, her şeyi doğru yapmak isteyen bir kişilik burada. Baba olabilir arkadaşlar. Yapmış olduğu hareketler, tavır ve davranışlarda çevresel faktörlerin etkisi altında kaldığı Biri olabilir arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler kime göre doğru, kime göre yanlış. Çoğunluk doğruysa ona göre hareket eden bir kişi arkadaşlar. Ama şu da var ki gerçekten baba enerjisi var burada. Yani babaç hani deriz ya, çok anaç bir kişilik. Bu kişi de arkadaşlar eğer aklınızdaki kişi erilse burada genel itibariyle erkek bana geliyor. Ama tabii ki bu kişi eril enerji dediğimde erkek olacak diye bir kaydı yok. Siz size uyanı alın arkadaşlar ama gerçekten eril enerjisi yüksek bir kişi. Dünya kartıyla bize şimdilerde iki arada bir derede kaldığı konular varsa da bunu kendi dünyasına çekilip öyle karar vereceği bir dönem var. Evet, iki arada bir derede arasam mı, aramasam mı, arasam mı, aramasam mı der vaziyetinde geliyor ama arkadaşlar size karşı olan arzu ve tutkusu sayesinde yedili bir vadede sizlere doğru adımı olacak olan bir aklınızdaki kişi var. Burçları söylemedik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ki Boğa burcu burada arkadaşlar. Yengeç burcu burada. Bir bakalım başka. Yengeç dediğim gibi savaş arabası yengeç. Aziz de bize Boğa burcundan bahseder arkadaşlar. Diğerleri de arkadaşlar hani şöyle bazen şey diyorlar hani işte tılsım onlusu şu burç. Onları çok fazla derinlemesine bilmiyorum ama genel itibariyle tılsımlar bana toprak enerjisi, Boğa, Başak, Oğlak enerjisinde vardı. Onu da söyleyeyim ki hani sonrasında hani o burç değil olmaz mı arkadaşlar? Burçlar insanların kişiliklerini belli ediyor. Evet ama burada genel itibariyle hani ay burcu, yükselen burcu da etkili olduğu için olabilir, olmayabilir. Bazen arkadaşlarım, yani beni dinleyen sevgili gönül dostlarım burçları istiyor. Ona göre de söylemek istedim arkadaşlar. Ve burada genel itibariyle yedili bir vadede sizlere karşı bir adım olacak olan ve genel itibariyle de bolluk bereket içerisinde bir mutlu aile tablosu sergilemek isteyen biri var. Maddi olarak gücü elinde mi? Evet elinde. Size karşı bir adım olacak mı? Evet, burada bir adım var arkadaşlar ama çok fazla düşünüyor. Yani iki arada bir derede kaldığı konu mesaj atsam mı, atmasam mı? Arasam mı, aramasam mı? İletişime geçsem mi, geçmesem mi? Peki neden böyle? Ona bir bakayım. Niye böyle? Yani neden iki arada bir derede? Bir oraya birkaç tane kart açmak istiyorum arkadaşlar. Niye iki arada bir derede? Evet, bir adım olacak çünkü size karşı arzu ve tutkusu çok yüksek. Adım atmasını sağlayacak olan şey de bu olacak arkadaşlar. Peki neden iki arada bir derede? Ona bir bakalım.
Ya burada bana neyi verdi biliyor musunuz arkadaşlar? Yine burada sizler arkadaşlar su grubu burçlardan yengeç, akrep, balık olabilirsiniz. Ya da aslan olabilirsiniz. Sanki burada bana iki kişiden bahsetti. İki kişi arasında kalıyor. Ya da iki durum arasında. Sizin aranızda siz ve gücünü kaybetmek korkusu var arkadaşlar burada. Ya da size mesaj atsa gücünü kaybedecek. Yani o yüzden sanki sizlere adıma, yani bir karmik partner yoksa arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum. Güçsüz olmak istemiyor. Size ilk adımı o atmak istemiyor. Atarsa gücünü kaybeder hissiyatı var burada. Bir tane daha kart çekmek istedim arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak olma ihtimali yüksek olan bir eril bu aklınızdaki kişi. Eril olabilir. Eril enerji diyorum arkadaşlar. Kadın ya da erkek demiyorum ama burada resmedilen şey Tılsım Kralı. Tılsım Kralı bize genel itibariyle durağan, çok fazla hareket etmeyen, adım atmayı çok sevmeyen, olduğu yerde bekleyen, oturan bir enerji gösteriyor. Birazcık daha böyle zamanı var gibi ama yedili vadelere dikkat edin arkadaşlar. Ayın 7'si, ayın 17'si, ayın 27'si, 7 dakika sonra, 7 saat sonra, 7 gün sonra sanki sizlere karşı bir adım olacak bu kişinin arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Bir daha kart çekmek istiyorum. Şey de var arkadaşlar. Aranızda böyle olumsuz bir enerji varsa ya da size giderken kötü anılar bıraktıysa sanki bu durum ondan kaynaklanıyor. Yani hani ben doğru yapmadım, doğru hareket etmedim ama şu an gerçekten onun hayatımda olmasını çok istiyorum. Mutlu bir ailede kurmak istiyorum. Niye iki arada bir deredesin dedim. Gücünü kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Yapmış olduğu hataların farkına varmış varmış ama sanki gücünü de kaybetmek istemiyor. Hani ben bekleyeyim o adım atsın durumu da var ama siz yapmayın arkadaşlar bunu. Siz yaparsanız bu kişi olduğu yerde kalmaya devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü Tılsım Kralı bana bunu bana söyledi. Yani Tılsım Kralı çok adım atmayı sevmeyen, oturan, duran enerjidir yani. Hani birazcık beklemeyi seven bir enerjidir. Yapmış olduğu şeyler de hani doğru değilse hani ben ne yüzle karşısına çıkacağım der vaziyetinde geliyor.
Evet, bir tane daha kart çekeyim buraya. Niye? Neden? <laughs> Yılan çıktı arkadaşlar. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Yani istediği kadar şu yılan araya girsin. Bu yılan istediği kadar araya girsin. Sizler gözleniyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle 7/24 <laughs> izliyor arkadaşlar. Yani yapmış olduğunuz paylaşımlar varsa inceliyor. Yani sizden kopamamış. Burada çünkü aşıklar kartını da verdiği için bir bakalım balayı çıktı. Finans ve kariyer çıktı. Ruh eşi çıktı. Kırmızı işaretli. Ay, bu kartlar çok çıkıyor. Yani kolektife çok çıkıyor arkadaşlar. Aşıklar kartı çıktı arkadaşlar. Finansal ve kariyer durumlarına yoğunlaşmış olsa da arkadaşlar bu kişi aslında sizleri çağırıyor. Yani burada ruh eşini çağırıyor. Birazcık hani adım var mı? Evet, burada bir adım var. Arzu ve tutkuya dayanamayıp sizlere bir adımı olacak. Ruh eşi var burada. Arkadaşlar sizlerden sanki işaretler gidiyor. Balayı da var burada arkadaşlar. Şurada hani mutlu bir aile, bolluk bereket içerisinde bir aile tablosu düşünüyor. Ne düşünüyor? Balaya çıkmak ya da işte birlikte bir tatile çıkmak, bir güzel bir anının tadını çıkartmak var. Çok fazla gözlem yapıyor arkadaşlar. Nasıl hareket etmesi gerektiği konusunda. Çünkü vakti zamanında yapmış olduğu o olumsuz tavır davranışlardan dolayı adım atamıyor ya. Sanki bu kişinin birazcık da böyle hani finansal ve kariyer olaylarına odaklanmış olsa da alt tabanda arkadaşlar işaretler gidiyor bu kişiye sizden. Yani kokunuz olabilir, rüyalarda sizi çok fazla görüyor olabilir veyahut da sizi anımsatacak eşyalar diyeyim ya da sizi hatırlatacak şeyler ortaya dökülüyor. Durum vaziyetler ortaya dökülüyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Yedili bir vadede güzel bir enerji var. Bu yılan arkadaşlar vadesini dolduruyor. Yani hani istediği kadar bu yılanlar ortaya çıksın. Ama burada bir aşk var arkadaşlar. Aşıklar kartı bize der ki ben aşığım, evet vakti zamanında ona kötülük yapmış olsam da, kötü bir enerji yaymış olsam da zaten ondan korktuğu için bir adımı yok. Adım olacak mı? Evet olacak. Yedili vadelere dikkat ediyoruz. Size karşı olan enerjisi çok fazla yükselmiş. Yanlış anlaşılmalar olmasın arkadaşlar. Arzu, Dakikada burada sadece cinsel bir istek enerjisi yok ki olabilir arkadaşlar. Hani bu kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil ama sadece burada tutku dediğimiz zaman cinsel durum, vaziyet ortaya dökülürse zaten kötü bir enerjiyi siz sağlamış olursunuz. Ama merkezde burada biraz önce aşıklar kartı çıktı. Bu kişi size aşık arkadaşlar ama birazcık durağan enerjiyi seviyor. Maddiyatı, kariyeri, gücü çok seviyor. Ama yine de ne olursa olsun size karşı olan tutkusu ve arzusu bitmemiş. Ondan dolayı zaten size bir adım gerçekleşecek. Öyle de oldu diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olun. Beğeniler atın, mesajlar atın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Kocaman kocaman öpüldünüz. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Bay bay.